Engin Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cihan Bey.
Söyleşilerimize devam ediyoruz. Bu üçüncüsü. Eliar'a gönül vermiş, uzun yıllardır bizimle beraber olan insanlarla bu söyleşilerimize devam edecek. Bugünkü konuğumuz da sizsiniz, farkında olduğunuz üzere. <laughs> Başlamadan önce ben bir kolonya ikram etmek istiyorum size.
Teşekkür ederim. Tabii, buyurun.
Buyurun. Ben de alayım biraz.
Teşekkürler.
Evet, şimdi ben sizi yakından tanıyorum. Uzun yıllardır beraber de çalışıyoruz. Bizim bu söyleşilerimiz yurt içi, yurt dışında geniş kitlelerce izleniyor. İzleyenler arasında sizi tanımayan birçok insan vardır. Kendinizi tanıtmak ister misiniz bu insanlara?
Olur tabii ki. İsmim Engin Reyhan, 45 yaşındayım. 1999'da Eliar'la daimi olarak çalışmaya başladım. O gün RD96'nın olan ürünümüzün 12.si ve sonrasında bütün ürünlerin imalatında yer aldım. Az ya da çok işte emeğim geçmiştir. Çok küçük de olsa bir katkıda bulunabildiysem ne mutlu bana. O günler tabii sıvı kimyasal dozajlama, tartma, yarı otomatik olarak da toz boya tartım ve işte çözme gibi sistemlerimiz vardı. Bu daha sonra daha otomatik yapılara dönüştü. Örneğin mesela bugün ürettiğimiz RDD, ADV, bunlar tam otomatik boya mutfağıdır. Ürünü tartan, dozajlayan, karıştıran, çözen, gönderen sistemlerdir.
Hı hı.
Tam otomatik çalışırlar.
Şimdi şöyle anlıyorum ben. Eliar Elektronik'in ürettiği ilk mekatronik dozajlama sistemlerinden RD96 o günden bugüne gelene kadar birçok ürün geliştirildi. Siz de bu ürünlerin geliştirilmesinde pay sahibi oldunuz. Ama misyonunuz burada da tamamlanmadı.
Evet.
Çünkü müşterilerin talepleri değişti. Eliar bu taleplere cevap vermek durumunda. Bu sebeple Eliar Garaj adlı bir oluşum kuruldu. Şimdi bu ismi itibariyle, yapısı itibariyle açıkçası ben dahil herkesi inanılmaz heyecanlandırıyor.
Evet.
Burayı da çok merak ediyor insanlar. Bize biraz buradaki yapıdan neden kuruldu, neden böyle bir ihtiyaç olduğunu varsaydık ve burada biz ne yapıyoruz, neler üretiyoruz, bunlardan biraz bahseder misiniz?
Evet, tabii ki de. Şimdi standart üretimlerin olduğu bölgede işte gerek lokasyon, gerekse işte oradaki üretim tarzında ani bir değişiklik yapmak, bir şeyin argesini yapmak, belki tasarımını arada derede yaparsınız ama paralel ilerlemekte tabii hadi şunu tasarladım hemen yapalım bir görelim durumunda seri üretim olan noktada Biraz zor oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla burada neye ihtiyaç vardı? İşte bununla ilgili olan işte gerekli komponentler, fason tedariği, yarı mamul ürünlerin bir arada olduğu bir lokasyonda olmak. Dolayısıyla bir sanayi sitesinin içi.
Hı hı.
Şimdi böyle bir yerde tabii bu ürünleri hızlıca tasarlarsınız, hızlıca ortaya çıkartırsınız, yetiştirirsiniz.
Geliştirebilirsiniz.
Tabii bu müşterilerin de isteğidir aynı zamanda.
Hı hı.
Müşterilerin her birinin prosesleri farklı olabiliyor, istekleri farklı olabiliyor. Çünkü artık zaman şey değil, benim standart bir ürünüm var, Bunu alır mısınız ya da işte bunu satalım değil.
Evet.
Müşterilerin isteği doğrultusunda özel ürünleri de ortaya çıkartmak, yani oralarda esnek olmak, hızlı hareket edebilmek gerekiyor. Bunlar için de biz ELİAR Garajı kurduk.
Hı hı.
Garajın kuruluş sebebi budur. Bir çekirdek kadromuz var. Bu kadroyla ürünün mekanik olan kısmının komple tasarımı, prototiplenmesi, o prototipin üretilmesi, oradaki isterlerin daha net belirlenmesi için böyle bir yapı zaten gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Bu yapıda daha hızlıca biz cevap verebiliyoruz müşteriye.
Evet.
Bir farklı amacımız da şudur. Mevcut olan ürünlerimizde, sahada koşturan, çalışan ürünlerimizde işte olası mekanik güncellemeler, iyileştirmeler, performansını arttırmaya yönelik bir takım çalışmalar, işte örneğin mesela ADB olan ürünümüzdeki çözme tankı kapasitesinin yükseltilmesi gibi.
Evet.
Bu ürünleri de hızlıca yapabilmek adına biz ELİAR Garajı kurmuş olduk.
Tabii bunları siparişlerin, mevcut yürüyen siparişlerin olduğu, üretimin seri bir şekilde bir kabaca bir bant mantığında hareket ettiği bir tesiste yapabilmek çok mümkün değildi.
Evet.
Son dönemlerde yine ben de biliyorum, aldığımız siparişler, şirkete getirdiğimiz projeler daha çok terzi işi, müşterinin özel isteğini çözmek, onun isteğini yerine getirmek maksatlı, burayı amaçlayan projeler olduğu için aslında sadece bir avantaj değil, belki <clears throat> garaj bir zaruriyetti. Çünkü değişken taleplere hızlı cevap verebilmek bizim sektörümüzde gerçekten çok önemli. Makine imalatı sektöründe, makine tasarım sektöründe bence çok kritik.
Evet, çünkü seri üretimde de onun da kendine göre hesapları var, süreleri var, işte adam saatleri var filan. Ürünlerin oluşturulması belli bir takvim içerisinde yapılıyor.
Hı hı.
Bunun işte satın alması, burada işlenmesi, montajlanması, tabii işlenmesi bile 4-5 tane aşamalı farklı şeylerden geçiyor. Talaşlı imalat, işte kaynaktır, birleştirmedir vesaire. Buradaki senkronizasyonu da bozmamak adına daha böyle kıvrak hareket edilebilecek bir lokasyona ihtiyaç oluyor.
Garajda tam bu faaliyeti yürütüyor.
Garajda tam bunlar için, ELİAR Garaj'da tam bunlar için gereken bir yerdi. Bunun için kurduk.
Bu gerçekten satış pazarlama birimini de rahatlattı. Şimdi ben bir konu açacağım. Bu eğlenceli de bir konu. Şimdi bazı projeler var. Satış pazarlama yetkilileri gidiyorlar, bir projeyi alıyorlar. Olmayan bir ürün. Geliyorlar buna işte İngilizler, Amerikanlar hot potato diyor. Sıcak patates. Yani getiriyorlar, sizin kucağınıza atıyorlar.
Evet, evet,
Ondan sonrasında siz halihazırda çerçevesi belirli olan, hem teknik hem finansal açıdan çerçevesi belirli olan bir ürünü geliştirmek, test etmek ve ondan sonrasında bu ürünü üretmek zorunda kalabiliyorsunuz. Şimdi garajın ister istemez böyle bir misyonu da oluyor.
evet, evet.
Bundan ayrı bu galiba daha sancılı olan bir geliştirme süreci, daha sancılı bir icat süreci. Tabii bunun iyisi de projeye sizin başından dahil olduğunuz, sizinle beraber müşteriye gidilen, sizinle beraber projenin geliştirildiği bu senaryo çok daha sağlıklı. Ama garaj anladığım kadarıyla iki tip projeyle de uğraşmak zorunda kalıyor.
Evet.
Günümüzde dahi.
Burada yol tabii dediğiniz gibi ikiye ayrılıyor. Birincisi müşteriyle konuşurken o anda işte farklı bir sistem, atıyorum 5 tane standart bilindik bir ürünü o anda veriyorken işte altıncısı farklı, apayrı bir şey olabilir.
Evet.
Bunun da o anda hemen işte artık cevaplayıp bir şekilde yola yürümek lazım. Biz de bu noktada daha kıvrak oluyoruz bu durumda. Tabii bakıyoruz hani maliyet nedir, imkanlar nelerdir, işte komponentler, enstrümanlar nelerdir. Biz de hızlıca onları bir araya getiriyoruz, karşılıklı istişare ediyoruz ve işte sonrasında ürünü ortaya çıkartıyoruz. Diğeri tabii daha istenen bir durum.
Evet.
Daha haberli olup da işte o anda bilindik, ya şöyle bir sistem yapacağız. Belki
Başından karşı çıkacağınız şeyler olabiliyor bazen.
evet, orada mesela müşteri, evet müşteri istemiştir ama acaba o istediğinde doğru mu?
Ya da bir akıl verebiliyorsunuz. Evet.
Gerek kapasite olarak gerek ekipman olarak müşterinin de burada yetersiz olduğu ya da yeterli olduğu, müşteri de artık hani birçok şeyi biliyor.
Evet.
O durumlarda da bizim bir öne ayak olup yol göstermemiz gerekiyor. İşte hangi ürünlerle başı ağrır, hangi ürünlerle o iş optimize edilir, sağlıklı ürün ortaya çıkar. Bu konuda da bilgilendirmemiz gerekiyor. Dolayısıyla ikinci olanı daha çok tercih ediyoruz.
Evet, kesinlikle. Biz şimdi biz de hep ikinci tip olanı getirmek, hep ikinci tip olanı elde etmek istiyoruz ama işte bu çok dinamik bir süreç. Satış pazarlama da inanılmaz dinamik bir şekilde işliyor. Kıramayacağınız, hayır diyemeyeceğiniz partner müşteriler olabiliyor.
Evet.
Ki bence Eliar da partner müşterilerine gerçekten borçlu bir firmadır. Çünkü bugün partner müşterilerimiz olmasaydı garajdan çıkan birçok ürün belki bugün çıkmayacaktı, hayat bulmayacaktı.
Bu partner müşteriler sayesinde bugün çok zengin bir ürün yelpazemiz var. Müşterilerin standart taleplerinin tamamına direkt cevap verebiliyoruz, garaja ihtiyaç duymadan. Yeni partner müşterilerimizin yeni enteresan taleplerine yine garaj hizmet veriyor. Bu açıdan garajın da misyonu gerçekten çok değerli.
Evet.
Şimdi garaj tabii mekatronik imalat üzerine kurulmuş bir yapı. <clears throat> Biliyorsunuz Eliar Elektronik, elektronik ile başlamış.
Evet.
Daha sonrasında mekatronik ürünler üretir ve tekstili odağı haline getirmiş bir firma. 36 yıldır tekstil odaklı otomasyon sistemleri üretiyor.
Evet.
Şimdi işin mekatronik tarafı, tabii mekatronik deyince sadece metal, sadece demir, çelik, esnek olan, esnek olmayan ürünler olarak bakmamak lazım. İşin pnömatik tarafı var, işin keza yine elektronik bağlantılı tarafları var. Siz bize Eliar Garaj'da işlerin nasıl yürüdüğünü, orada ürünün bir icadı aşamasında ne tür zorluklarla karşılaşıyorsunuz? Biraz bunlardan bahsedebilir misiniz?
Evet, şimdi burada tabii öncelikle müşteri ne istiyor? Bizden beklentisi nedir? Önce bunları iyi bir analiz etmek gerekiyor. Ondan sonrasında işte bizim önerilerimiz, işte bu ürünü şu yolla, şu maksat şöyle yapmak lazım, böyle kurgulamak lazım. Önce bir kurgu hazırlanıyor. Sonrasında bu kurgu üzerine, tabii bunun birkaç tane ayağı var aslında. Sadece mekanik yapı da değil. Burada yazılım otomasyon kısmı var. Başta müşterinin prosesi var.
Evet.
Bunun kurulumu var. Bunun teknik servisi var, yedek parçası var vesaire. Bunları tamamını böyle en optimize edebilecek şekilde bir model ortaya çıkartıyoruz. Sonra bu model üzerinde karar verildiği anda biz bunu gerçek üretimine, prototiplemesine başlıyoruz. Burada tabii neler önemli? Aslında az önce de sıraladım. Bunlara ilaveten tasarlanan parça, yani şimdi bir parçayı bilgisayara açarsınız, bir çizim programı vardır. Orada ufkunuz çok geniştir. İstediğiniz şeyi çizebilirsiniz.
Limit yok.
Limit yok, çizebilirsiniz. Yani o program çizebiliyor. Ama yapılabiliyor mu? Piyasada bunu tedarik edebiliyor musunuz?
Evet.
İşte bir komponent seçtiniz. Filanca bir yerden işte buldunuz, buluşturdunuz. Acaba bu ürünün devamı var mı? Tasarladığınız parçanın işte talaşlı imalat mıdır veya işte kesim büküm kaynak yöntemi midir? Bu veya komponent şeysi, materyal nedir? İşte bir mühendislik plastiği midir? Metal bir parça mıdır? Yani bunlar kolay bulunabiliyor mu? Kolay işlenebiliyor mu? Kolay tedarik ediliyor mu? Tabii burada maliyet, yani fiyatlar nelerdir? Birkaç tane olasılığı gözden geçirip ona göre tasarımı ilerletmek gerekiyor.
En uygun malzemeyi seçmek.
En uygun malzemeyi seçmek gerekiyor.
Yani burada sadece tasarım değil, sadece design değil, sadece satın alma da değil.
Evet.
Bütün süreçlerin optimize edildiği bir operasyondan bahsediyoruz.
Evet. Evet, bu ürün mesela bitti.
Sonuçta
Bittikten sonra acaba yerinde kurulumu kolay mı?
tabii.
Fabrika ortamında üretimi kolay mı? Yerinde kurulduktan sonra işte acaba hangi sıklıkla arıza verecek?
Evet.
Tercihen hiç arıza vermese. Ola ki arıza verdi, ilgili parça acaba kolay değiştirilebiliyor mu? Kolay servis veriliyor mu?
Evet.
İşte bütün bunları da düşünmeye çalışıyoruz.
Evet. Son soruda şey oluyor değil mi genelde? Satış pazarlama bunun devamını satabilecek mi?
Evet. <laughs>
<laughs> Bir de böyle bir soru geliyor. Yani bir tane oldu ama ikinci, üçüncü olacak mı?
Evet. Evet, evet.
Evet, o zaman biz zorlanıyoruz. O soruda da biz çok zorlanıyoruz.
Evet, orada da bizim satış pazarlamadaki arkadaşlara herhalde en büyük yardımımız şöyle olabilir. Herhalde başta maliyet.
Hı hı.
Maalesef yani günümüz şartlarında başta maliyet. Tabii bunun paralelinde işlevsellik illaki var.
Kesinlikle.
Yani işte sorun çıkartmaması, performansının işte üst düzeylerde olması bu ürünlerin. Yani fiyat performansında işte uygun bir seviyede olduğu zaman satış pazarlamanın işini kolaylaştıracağımızı düşünüyorum.
Daha bugün mesela ben bir telefon görüşmesi yaptım. Bir bayimle. Söylenen aynen şu oluyor. Müşteri kalite odaklı bir müşteri. Kaliteli ürün satın alıyor. Bir ama geliyor sonra ama aynı zamanda en uygun fiyatı istiyor. Yani şimdi bu aslında ortalama bir müşterinin çok basic bir seçim. Yani çok temel bir seçim. En kalitelisi en ucuzu. Her müşteri bunu istiyor. Keza garajdan çıkacak, müşteri taleplerine istinaden geliştirilen, daha sonrasında yine müşteri taleplerine istinaden seri üretime girecek ürünlerin tamamının çok uygun maliyetli, keza en yüksek kalitede olması bekleniyor. Garajda yine bu standartları sağlayabilmek maksatlı tüm süreçlerini optimize edip bir ürün ortaya çıkartıyor. Beni en çok heyecanlandıran kısmı bu işin multidisipliner bir iş olması. Yani sizin de söylediğiniz gibi sadece mekatronik düşünmemek lazım. Siz sonuçta bir ürünün mekatronik tasarımını yapıp ürünü yazılım departmanına teslim ediyor olsanız bile o ürünün yazılımının yapılabilir olması lazım.
Tabii.
Orada da bir engel olmaması lazım. Yani sizin de oradaki limitlere hakim olmanız ya da ekibinizde bu limitlere hakim olan insanlar barındırmanız gerekiyor. O yüzden gerçekten o yapı şu ana kadar ben 4,5 yıl oldu. Beni Eliar'da en çok heyecanlandıran yapılardan bir tanesi bu garaj. Geleceğini de çok parlak görüyorum. Umarım satış pazarlama size böyle hot potato'lar getirmeye devam eder. Umarım sizler de yeni ürünler geliştirmeye devam edersiniz bu vesileyle.
Evet. Tabii burada Tekstilden konuştuk. Biz tekstilde çok hani derinlemesine çalışıyoruz sistemlerde. Oradaki işte boya, kimyasal, mineral dozajlama vesaire. Bunlar da tabii
Bir de yatay var değil mi?
yatayda da farklı sektörlerde de aslında ürünlerin, mevcut ürünlerimizin ya da işte ufak tefek değişikliklerle kullanılabilecek yapılarımız var.
Hı hı.
Geliştirilebilir. Dolayısıyla garaj aslında atıyorum işte bir kauçuk üreticisi veya bir kimyasal üreticisi işte.
Evet. Bunlar spoiler oluyor bu arada. Veriyorsunuz spoilerları şu anda bizi <laughs> izleyenler biliyorlar artık Eliar bundan sonra ne üretmeye devam edecek.
<laughs> Evet, evet. Evet, evet, evet.
Tekstili tutarak aynı zamanda ilaç endüstrisi olabilir, aynı zamanda kozmetik olabilir, gıda olabilir.
İlaç olabilir, gıda olabilir. Evet, evet,
Tabii gerçekten limit gök. Burada dozajlamanın olduğu, kimyasalların, boyaların, toz malzemelerin bir yerden bir yere taşındığı tüm sektörlerde hizmet verebilir bir yapıdayız.
evet, evet. Tabii. Evet, evet. Garajda da aslında bu toz malzeme, sıvı malzeme dozajlaması falan derken buranın kuruluşunda ben işte birkaç ana maddede toplamıştım buradaki amaçları.
Hı hı.
İşte tozu, bu boya olabilir, kimyasal olabilir. Bunun işte hassas olarak dozajlanması. Aynı şekilde sıvının hassas dozajlanması, işte miligramlar mertebesinde. Bunların karışımları, mikserlenmesi, dolumları, bunlar hep zaten bu sistemin, bu prosesin ana başlıklarıdır.
Hı hı.
Depolanması. Burada tabii bir de komponent var. Onlardan da ben söylemek istiyorum.
Hı hı.
Mesela bazen makineyi oluşturmak için tasarımda bir ürün kullanacaksınız.
Hı hı.
Bu bir vana olabilir, bir pompa olabilir veya işte benzer bir ekipman olabilir. Bazen işte aradığınızda o anki o probleminizi çözecek o hazır komponenti bulamayabiliyorsunuz.
Evet.
İşte örneğin bir vana işte hem malzemeyi sirküle etsin, işte hem farklı orifislerle dozajlama yapabilsin, işte hem bunu ben pnömatik servo ürünlerle kontrol edebileyim. Bu noktada tabii farklı çaplarla da bunları ben oluşturabileyim diye yaklaştığınızda başlıyorsunuz bunu kendiniz tasarlamaya.
Hı hı. Evet.
Yani kendi göbeğinizi kendiniz kesiyorsunuz aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla garajın olma sebeplerinden bir tanesi de budur. Burada biz kendimiz istediğimiz şekilde kendimize özel bir vana tasarlayıp üretebiliyoruz.
Sadece son ürün değil, aynı zamanda bizi bu son ürüne götüren yarı mamulleri de üretmek zorunda kalabiliyoruz ya da bu bizim tercihimiz olabiliyor.
Evet,
İstediğiniz kalitede bulamayabiliyorsunuz.
evet, evet. Bulamayabiliyoruz. Bizdeki isterleri karşılayacak kapasitede bulamadığımız zaman oturup kendimiz üretiyoruz bunu.
Evet. Bence bu esneklik de çok önemli. Yani sonuçta Piyasada bulunan bir malzemeye bağlı kaldığınızda, bu sizin için bir limit olduğunda o zaman siz hayallerinizin tamamını gerçekleştiremiyor durumda oluyorsunuz.
Evet.
Aradığınız bir ürün var, sizin daha doğrusu aradığınız bir komponent var. Sizin hayalinize erişmenizin önünde bu önemli bir engel. Bunu eğer tedarik edemiyorsanız üretmeniz lazım.
Evet.
Üretmek için de yine garaj gibi bir yapıya ihtiyaç var. O yüzden yine bu noktada da ben gerçekten bence bu noktada çok önemli.
Evet. Evet. Burada mesela benim yine hep böyle benimsediğim, önemsediğim ve işte özellikle genç arkadaşlara anlatmaya çalıştığım bir ana başlık daha var.
Hı hı.
Yerli ürün.
Evet.
Garajın oluşumunda mesela az önce bahsettiğimiz işte vanadır veya başka bir ekipmandır. Biliyorsunuz mesela makine üzerinde ne kadar çok ithal ekipman varsa zaten yerli ürün belgesi de almanız zorlaşıyor.
Evet.
Belli bir oran üstünde yerli ürün yerlileştirmek gerekiyor ki o yelpazedeki müşteriyle de satış yapabilirsiniz.
Evet. Teşviklendirilebilsin falan.
Teşviklendirilebilsin. Dolayısıyla satış pazarlamaya böyle bir katkı da sağlamak istiyoruz.
Evet.
Ürünün en azından %50'den fazlasını yerlileştirmek. Bu otomatik boya mutfağı olabilir, diğer kimyasal tartım yapan, dozajlaması yapan laboratuvar cihazları olabilir.
Evet.
Bunları da daha çok yani yüksek miktarlarda yerlileştirip pazarı güçlendirmek istiyoruz.
Ben merak ediyorum. Acaba sizin heyecanınızın en yüksek seviyeye ulaştığı, keza profesyonel anlamda tatmin olduğunuz an nedir bu sürecin başından sonuna kadar değerlendirdiğimizde?
Evet, şimdi mekanik yapılar, mekanizmalar, işte elektrikli ya da pnömatik. Ben hiçbir zaman için zaten böyle standart olarak bakamadım. Daima böyle hep nasılını araştırdım.
Hı hı.
Acaba nasıl? İşte örnek vereyim, çocukluğumda bir el feneri, el lambası. Ya acaba nasıl yanıyor? İşte kenarında bir düğme var ama bu nasıl oluyor?
Hı hı. O neyi tetikliyor?
Neyi tetikliyor da lamba yanıyor diye ben bunu söküp dağıtıp işte bir kabloyla o lambayı yakmak bana mesela mutluluk verirdi.
Evet.
Örneğin bir cep radyosu küçük önceden vardı. Bu radyo acaba işte bunun hoparlöründen nasıl ses geliyor? İşte buraya bir led bağlasam hoparlörle yanıp söner mi?
Hı hı.
Gibi çok da böyle bozduğum cihaz vardı çocukluğumda. <laughs> Ama ne oldu? Ben bu şekilde nasıllarını öğrendim. Analiz etmek.
Evet.
Benim analiz etmem bu yaşlardan başlıyor. Dolayısıyla bir şeye ulaşabilmek için, bir hedefe ulaşabilmek için önce nasılına bakmanız gerekiyor.
Kesinlikle.
Nasılından sonra farklı nasıl olabilir?
Daha iyi nasıl olabilir?
Daha iyi nasıl olabilir? Bunu sentezlerken İşte performans, az önce de bahsettiğim gibi maliyet, geliştirebilirlik, sürdürülebilirlik.
Erişilebilirlik.
Bunları da bununla harmanlarsanız o zaman güzel ürünler, doğru ürünler ortaya çıkıyor. Tabii ben böyle bu çalışmalarda şeyimdir, böyle daha özgür davranmayı tercih ederim ki öyle olması gerekiyor. Belli sınırlar içerisinde zaten yapamazsınız. İyi analiz etmek, iyi kurgulamak, yanınızdaki arkadaşlar da bu şekilde olmalı.
Evet.
Ve özgürce ki Eliar bunu sağlıyor. Birlikte çalıştığımız arkadaşlar da bu şekildedir. Analitik düşünürler, hızlı hareket etmeye çalışırlar. Ama tabii biz bu ürünlerin çıkmasında bir araya geliriz, defalarca konuşuruz, tartışırız. Ne bileyim üstümüz kirlenir, işte elimize bir şeyler batar. Ama en nihayetinde doğru ürünü buluruz. Bunun için mücadele ediyoruz.
Kesinlikle.
Bir de tabii şimdi bu ürün, yeni ürün yapılacağı zaman biz büyük heyecan duyuyoruz. Yani daha önce yapılmamış, ya bunu biz yapacağız.
Belki dünyada ilk olacak.
Evet, evet, biz yapacağız. Nasıl daha iyi yapabiliriz? Nasıl daha optimize edebiliriz?
Evet.
Bunları tartışıyoruz, masaya yatırıyoruz. Ve yeni ürün çıktığı zaman, hele ki işte o düğme var ya, düğmeye bastığınızda o ürün çalışıyorsa biz oradan çok mutlu oluyoruz. Çok mutlu ediyor bizi.
O sizin mutluluğunuzun tap yaptığı an galiba, değil mi?
Evet, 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 evet.
Çalıştığını görmek, ticarileşebildiğini görmek.
Evet.
Sonuçta icat yapmak için icat yapmıyoruz.
Tabii burada tabii gençlere yönelik de zaten daima hep böyle fikirler, işte anlatımlar, bunları anlatmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Üretin.
Evet.
Kendiniz kurgulayın. Özgürce davranın. Belli sınırlara bağlı kalmayın. Bugün mesela mekanik anlamda olsun, birçok hani işte otomasyon anlamında olsun, piyasada çok çeşitli ürünler var.
Hı hı hı.
Yelpaze çok geniş. Bunlarla ilgili işte fuarlar, dergiler, tanıtımlar vesaire, webinarlar.
Hı hı.
Araştırın, araştırmacı olun. Çünkü araştırmadan zaten yapamazsınız. Niyesini, nasılını bulmanız gerekiyor. Ki biz ürünlerimizi, ürün gamımızı geliştirelim, çoğaltalım ve piyasaya daha çok hakim olalım.
Evet. Şimdi siz böyle deyince yine bende bir heyecan oluştu. Şimdi bekliyoruz ki herhalde yeni ürünler gelecek. Ben üzerinde çalıştığınız bazı ürünler olduğunu biliyorum. Çok heyecan verici ürünler olduğunu da biliyorum. Ama ben burada topu size atıyorum. Siz acaba anlatır mısınız?
Şimdi tabii oradan laf almaya çalışıyorsunuz ama <laughs> evet, yok, çok tabii anlatmak taraftarı değilim maalesef.
<laughs> İster istemez biraz evet.
Yeni ürünlerimiz var. Bunların bir kısmını, çalışmalarını neredeyse tamamladık.
Test yapar duruma geldik.
Hı hı.
Mekanik testlerini yapıyoruz bu ara. Bir kısmında tasarım süreçlerini oldukça ilerlettik.
Hı hı.
Yavaş yavaş prototiplemeye geçeceğiz. Ve dolayısıyla işte ürünün gerçek halini üreteceğiz önümüzdeki zamanlarda. Ama bu şimdiki hal bende kalsın.
Buradan bir şey çıkmadı yani.
Yani bunun için işte ne derler?
<laughs> Buradan cevap alamadık.
Pek yakında ELİAR TV'yi takip edin.
İzlemeye devam etsinler.
<laughs> Bizi izlemeye devam edin. Çok güzel, çok böyle
Devrimsel ürünler geliyor diyebilir miyiz mesela? Bazı böyle tekstilin, keza başka endüstrilerin.
diyebiliriz. Evet, evet diyebiliriz, diyebiliriz.
Gerçekten heyecan verici.
Diyebiliriz.
Şimdi ben de bundan da çok heyecan duyuyorum. Yeni neler gelecek? Açıkçası benim de bildiklerim var, benim bilmediklerim de var ama heyecanla bekliyoruz. Şimdi siz demin biraz bahsettiniz. Açıkçası bu bizim bu söyleşileri yaptığımız çalışma arkadaşlarımıza daha önce sorduğumuz standart bir soru. Aslında soruyu bizim standart herkese soruyor olmamız soruyu standartlaştırmıyor. Bence soru ve günümüzde herkesin birbirine sorması gereken çok değerli, çok kıymetli bir soru. Kısaca söyleyeyim, tüm gençlere sizi 45 yaşındayım demiştiniz.
45, evet.
45 yaşında Engin Bey olarak sektörün içinden gelme, bir şeyler üretme, bir şeyler geliştirme, analitik düşünme, bütün bu karakteristik özelliklerinizle bu arkadaşlara ne söylemek, neler tavsiye etmek istersiniz?
Üretin diyorum. Üretin diyorum çünkü ürettiğin kadar güçlüsün. Ne kadar üretiyorsan, ne kadar çok çeşitli üretiyorsan o kadar güçlüsün. Dolayısıyla bu sektör ne olursa olsun, branş ne olursa olsun biz üretmeliyiz, biz ayağa kaldırmalıyız. Elimizde imkanlar var. Çok çok ölçekli imkanlar var. Gençlere de bunu tavsiye etmek istiyorum. Her fırsatta da anlatıyorum. Siz üretin, siz kurgulayın, siz daha iyilerini yapın ki bu mutluluk da veriyor insana. Hani en azından diyorsunuz ki ya bunu da ben yaptım.
Kesinlikle.
İşte benim burada emeğim var. Mesela ben çalışan arkadaşlara da söylüyorum. Burada bir civatayı takanın da emeği var. İşte o bir parçayı ekranda tasarlayan da bir emeği var. Dolayısıyla bu, bütün emekler bir araya geldiği zaman bu ürünler çıkıyor.
Evet.
Ekip çalışması bu. Evet, bir sorumlu vardır veya birkaç tane kendi alanında lider arkadaşlarımız vardır. İşte ben nasıl bir Eliar Garaja liderlik yapıyorsam diğer birimlerimizin de liderleri vardır. Ama sonuçta bu çatı altında bütün arkadaşlarımızın emekleri vardır.
Evet. Ve ortak bir amaç dahilinde çalışıyoruz.
Ortak bir amaç dahilinde çalışıyoruz. Bir değer yaratmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bu yarattığımız değer, oluşturduğumuz değer tabii ki sadece Eliar Elektronik için değil, ülkemiz için de geçerli.
Ben çok teşekkür ederim. Bence inanılmaz keyifli ve güzel bir söyleşiydi. Yakında tekrar görüşmek üzere.